Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Diğer hesabım 2 abone oldu. Çok teşekkürler. Ama gerçekten hala çok kötüyüz. Ve yanımda kardeşim var. Kardeşim, konuş bakalım. Adı Bera. Konuş.
Yarışmalarıyla bir süre çekiyor.
Çok küçük. Belki böyle abone gelir diye yaptım.
Sana
Gel Bera. Gel Bera.
Bir sana.
Bugün Albion Online oynuyoruz. Zaten şuradan okumuşsunuzdur.
Evet.
Karakterimi ben seçtim bu.
Evet.
Ten rengini böyle yapacağım.
Evet.
100 100
Evet.
2 Saç modeli.
Annemle babam işe
Hayır. Bunu da söyleme ya. Arkadaşlar, uzun bir süre mikrofonu kapattım. Denizci olsun saç modeli. Sakal, top sakal. Top sakalı ben çok seviyorum. Zevkli. Bu havalı olur. İç çamaşırı. Neden? İç çamaşırı yani. İsim seçmeye geldim. Ediz Baba Pro. Ediz Baba Pro. Yazıyorum. Baba Pro. Arkadaşlar, kardeşim çok küçük olmasına rağmen kendine bir kanal açacakmış, değil mi Bera? Değil mi?
Evet.
Kardeşimin adı Bera. Bera, sen de kendine bir kanal açacaksın değil mi?
Evet.
58 23.
Bunu ben açtım.
Okey. Tamam.
Bak biraz.
Oluştur. Oluşturdu.
Biraz.
Arkadaşlar, arkadaş o. Şurada arkadaş yeri var.
Tamam.
Burada arkadaş yeri var. Kardeşim Albion Online şeyi yapacak ve birlikte arkadaş olacağız.
Evet.
Böylece oynayabileceğiz. Dünyaya giriş yaptım. Kardeşim de bu benim ilk videom. Lan oluşturmaya 3 dakika harcamışız. Oha. Değil mi Bera?
Evet.
Hemen başladık. Ben az çok biliyorum. Eskiden oynuyordum.
Arkadaşlar lütfen hayalimi gerçekleştirelim.
Savaşacağız mı?
1000 abone olmak benim büyük hayalim.
Evet.
Hayalimi gerçekleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Evet.
Yo, savaşmayacağız.
Yapacağız.
Kazede konuş. Nasıl?
Another survivor.
Unutmuşum.
Let's get this done.
Deniz fenerine tırman. Buraları hatırlıyorum. Uzun zaman oldu ya. O zamanlar kardeşim bile yoktu. Kardeşim 4 yaşında. O 4,5 pardon. Geç şöyle. İn in in. Hadi. Lan kardeşim şuradan atlayma olsaydı çok iyi olurdu. Aa, unutmuşum ben bütün şeyi.
Good job.
Kabul ettim. Tamam.
You can do this.
İşaretlenen konuma git. Hemen kaz şunları. Şunları kazıyorduk. Hep. Buraya kadar hatırlıyordum yavaş. Önce taşları toplayacağım ben. Tabii taş toplamaya gitti. Önce topla. Bir 5-10 tane daha atladım. Hemen bak. Lan almışız zaten. Neyse fazladan oldu. İyi oldu.
That went swimmingly. You're my right hand.
Gemiciye git. Okey.
At your service.
Al kardeşim. Donatı yap. Patlayan düğmeye, parlayan düğmeye basarak envanterini aç. Yanlış okumuşum Allah bilir. Ben bu. Tamam. Teoring bölgesindeki yara bezeni
So far, so good. Need a hand?
tamamladım.
There is no time to waste.
Envanterini açıp kalkanı kuşan. Kalkan mı verdi? Arkadaşlar ben birazcık oynamıştım. Değil mi Berat? Hatırlıyorsundur. Ama sen yoktun değil mi? Gelin lan buraya. Sat, sat. Bum, bum.
Savaşacak mıyız?
Savaşacağız lan. Lan bilmiyor muyum ki?
Biliyorum. Sana demiştim.
Kendisi Spider-Man'a. Kendisi Marvel hayranı. Yani Spider-Man. Marvel, Spider-Man aynı şey ya. Lan tamam. Tamam. Tamam, sonraki sonraki sonraki. Buraları arkadaşlar çok fazla bilmiyorum. Lan bu ne? Lan
Ne?
Kalkan geri zekalı. Aman kask geri zekalı.
Bu ne?
TK bölgesine gidiyoruz. Sana katıra.
Kaçta
Ya sana adı neydi lan bunun? Gemiye ulaşıp ben geri sanırım. Aynen tayfa tayfa. TC bölgesindeki yüzbaşı Tia. Bunlar kim? O kim? Ne?
You killed those heretics? Bloody good work.
Pazar yerine gitsin. Parlıyor.
Welcome, friend. See you later.
Çok paralıya satıyorlar. Ne yapacağız?
Evet.
Pazar yerinden birini satalım. Evet.
Buying or selling?
Katır. İlk gümüş parçalarını da aldım.
My pleasure.
Katırı kuşan. Kuşandım. Kuşanamadım. Lan kuşansana. He, kuşandım. Bera gelsene lan. Kardeşimin adı Bera. Hemen tekrar. Katıra bin. Nasıl biniliyor? He? Ne?
Çok büyük.
Yoruldun mu?
Bak çok büyük. Abi
You handled yourself well, friend.
Abi filan olmadın. Daha 3 yaşındaysın.
You can call me Cyrus.
Gerizekalı. 4 buçuksun pardon.
bugün abi olmuş.
Lan.
Bugün çok büyük.
Lan keşke. Evet. Lan ne oldu?
Abi oldum abi.
Aynen abi oldum.
Goodbye.
He? Çıkmayı bilemedim bile.
Zaten sen biliyorum.
Tamam. Çık sen burada dur. Al bunları. Gel video çekecek mi? Yorulmuş.
Bir de
Tamam o zaman çek işte. Vallahi ben yoruldum. Bu çocuk niye yorulmadı? Oldu. Şundan alalım.
Only the highest quality.
Kazma yap.
Outstanding.
Sanat yapayım. Ne yetiyor?
böyle böyle
Kaç tane
bir saate
taş koyacağız? Taş. Buldum. Yetiyor değil mi? Neyse şunu da atayım. Ne?
Finest tools.
Aldım.
Very well.
Şeyler bölgesinde
You've done this before, haven't you?
Sürekli ortasını aç. Hangi buton? Değil mi? Tamam arkadaşlar, böyle uzun. Bere susar mısın? Video çekiyorum burada. İstersen sen de çekebilirsin.
Back already. On you go.
Evet. Tabii. Tabii efendim. Tabii efendim. Niye ben senin kölen miyim? Sen git lan. Niye benim dediklerimi tekrarlıyorsun? Şu ağaç. Arkadaşlar, bu seri olmasını istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Böylece ben sizin ne istediğinizi anlayabilirim. Değil mi Bere? Abone olup like atsınlar. Bu sayede onların bu seriyi sevdiklerini öğrenebilirim. Lan sen ne uğraştırıcıymışsın. Çok. Lan ölsene. Allah aşkına. Tamam pardon. İnek gel bakayım buraya evladım. Koş koş koş. Koş koş kurabiye adam. Koş koş kurabiye. O da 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 tık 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 tık. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ben gerçekten bayağı yoruldum. Bir su içeyim. Ondan sonra videoyu devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen de görüşürüz de.
Baba.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.